Arkadaşlar, Uşak'tan hepinize sevgiler, saygılar. Bugün şefim bize kış çorbası yapacak. Bakalım nasıl yapacak. Şefim, nasıl bir çorba olacak?
Çorba şey havuç olacak, pırasa, pirinç, yağ, salça, onları hepsini kavuruyoruz.
Güzel bir kış çorbası olacak. Aşama,
Lezzetli bir şey oluyor, güzel oluyor. Herkes deneyebilir.
evet, aşamalarda da gösterecek şefim bize.
Göstereceğiz, evet.
Güzel bir yemek olacak inşallah.
Olacak inşallah. Bu soğuk havalarda şifa olacak herkese.
Evet. İnşallah güzel bir kış çorbası yapacak şefim.
Evet, lezzetli oluyor. Ben kendim beğeniyorum.
Aşamalarda şefim bize gösterecek.
Göstereceğiz.
Hep beraber başlayalım.
Başlayalım.
Arkadaşlar, şefim kış çorbasını hazırlıyor. Havuçlarını kıydı. Şimdi kıymaya devam ediyor. Pırasalarını kıyıyor şimdi. Böyle büyük mü olacak şef?
Hı hı.
Pırasalar.
Aynen.
Bir de ortadan bölüyor. Şimdi pırasaları ayıklıyor. Bundan sonraki aşamayı ne yapacağız şef?
Salça, yağ kavuracağız. Ondan sonra bundan beş dakika kavrulacak.
Tamam. Şefimiz kış çorbasını malzemesini hazırlıyor. Bu kış gününde güzel olacak. Pırasanın yapraklarını koyuyor. Değil mi?
Aynen.
Pırasalar yazdan kendi ürünümüz. Evet, pırasaları da koyduk, hazırladık. Arkadaşlar, salçamız kavruluyor. Biraz sonra malzemeleri koyacağız.
Bunu koyuyoruz mu şef?
Koyalım.
Tamam, koy bakalım. Pırasalarımızı, havuçlarımızı koyduk. Bir beş dakika kavuracağız. Şimdi kavrulmaya devam ediyor. Şimdiden sonra ne yapıyoruz şef?
Pirinç koyacağız. Bunu isteyen şey de katabiliyor. Patates.
Evet, patates de konabiliyormuş arkadaşlar. Şimdi suyunu mu önce koyacağız, pirincini mi?
Pirinci.
Pirincini önce koyacakmışız. Şefim pirinci hazırlamış. Evet, pirinci de koyduk. Ne kadar pirinç koyduk şef?
Bir bardak.
Su bardağı.
Evet.
Bir su bardağı pirinç. Üç tane pırasa. on kadar havuç. Ufak boy. Şimdi hepsi bir kavruluyor. Şimdi şefim suyunu mu koyacak?
Evet. Suyunu koydum.
Şefim suyunu koyuyor. Evet, suyunu koyduk. Bu ne kadar kaynayacak şef?
Yarım saat.
Yarım saat kaynadıktan sonra bir bakacağız. Duruma göre. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Arkadaşlar, kış çorbamız olmaya devam ediyor. Suyu koyulmaya başladı. Biraz daha su koyacağız. Evet. Çok güzel suyu koyulmaya başladı.
Evet. Maşallah güzel oluyor şimdilik. Bizim malzemelerimiz yumuşamaya başlamış. Şimdi kaynamaya devam bırakıyoruz. Evet, kaynamaya devam ediyor. Arkadaşlar, yemeğimizin son aşamasına doğru yaklaşıyoruz. Yemeğimize az daha su koyacağız. Yemeğimiz pişmeye devam ediyor.
Ka- karıştır bakalım.
Suyu nasıl olmuş bakalım. Evet. Biraz daha kaynamaya devam edecek. Evet. Yemeğimiz kaynamaya devam ediyor. Kış çorbamız çok güzel olacak. İnşallah. Evet. Evet, çok güzel oluyor. Kaynamaya devam ediyor. Arkadaşlar, kış çorbamız hazır. Çok güzel görünüyor. Şimdi bakalım koy şefim nasıl olacak bir bakalım. Lezzeti nasıl çorbamızın. Evet. Havuçlu, pırasalı, pirinçli çorba. Öf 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 öf. Çok güzel görünüyor. Evet, çok güzel. Evet, kış çorbamız müthiş. Arkadaşlar, kış çorbamız çok güzel. Kış çorbamız nasıl olmuş bakalım, bir tadına bakacağız. Şöyle suyundan alalım bakalım nasıl olmuş suyu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, müthiş. Gerçekten çok güzel. Tam kışın yenecek bir çorba. Lezzeti mükemmel. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz arkadaşlar Uşak'tan. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.